Doğukan. Gördüğün gibi.
Hey hey, kütükleşmeye bak bak.
Ispanak hasatı Eylül'ün sonunda başlar, 20'sinde, Ekim'in 1'inde devam eder. Vallahi şimdi kışın zaten bunun vitamin olarak biliyorsunuz demir vitamini olarak yüksek miktarda yani herkese tavsiye ederiz. Şu ıspanağın bile yani fiyatı yani en azından yani 15 lira olması gerekiyor kilosu. Şu an tarlada vallahi 5 lira 6 lira o civar gidiyor yani. Markette yani şöyle bir şey diyorum yani 5 liraysa tarlada, markette ise 12 lira, 13 lira, 15 liradan gidiyor.
Ispanak Sakarya vilayetinde Marmara bölgesinde özellikle en fazla ıspanak yetiştiren yer burası. Sakarya vilayeti Erenler ilçemizde. Büyük Esencemizde de ekimi yapılıyor. Büyük miktarda ekim yapılıyor. Yani şu anda Türkiye'nin her tarafına buradan sebze ıspanak gidiyor. Ispanakta yani vitamin bol olduğunu zaten biliyoruz. Bütün vatandaşlarımız da biliyor. Gerçekten insanlara çok faydalı bir bitki. Vatandaşlarımızın bunu sürekli tüketmelerini tavsiye ederiz kış aylarında özellikle.
Bak derdi verdine yazıklar olsun.